Kameraman kaydı başlat. Başlattın mı oğlum? Oğlum söylesene lan.
Başladım.
Kamerayı başlatmıştık söylemiyor. Her neyse. Hepinize selamlar dostlarım, ben Hasan.
Ben de Muhammed.
Arkadaşlar bugün yanımda kardeşim var. Yani yakında arkadaşlar deney videosu gelecek dediydim, gelecek dediydim. Siz de Üstad abi nerede ya bu video dediniz. Ben de arkadaşlar sizin için bu videoyu çekiyorum. Yani 15 like istedik daha doğrusu. Bir tane deney videosu çektik arkadaşlar. Ona 15 like istedik, 25 like geldi. Size helal olsun yani, teşekkür ederiz. Şu an arkadaşlar ama şimdi çeşme suyumuzu doldurduk arkadaşlar. İki tane bardağımız var.
Bir de tuzumuz var.
Bir de arkadaşlar tuzumuz var. Ve iki tane de acı biberimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı maşallah. İki tane de arkadaşlar kovamız var. Biri hangi renk lan? Neyse. <laughs> Biri kırmızı, biri beyaz arkadaşlar.
Kırmızı beyaz.
Bizim kağıtlarımız nerede?
Videosu
Kapat. Kapat kamerayı, kapat. <laughs> Kameraman kapatamıyor. Kapat, kapat kameraman. 2 dakika kapat. Evet. Hadi bakalım kağıtlar gelsin.
çok az.
Kaça kaça kağıtlarımız var. Bir dakika arkadaşlar, hemen sayıyoruz ve 1, 2, 3, 4, 5.
Burada 3 var.
Bende 5 tane var.
<laughs> 3 tane var.
3 tane mi var?
He, bir tane ver.
3,
Heh, 4 4 oldu.
4 tane mi oldu?
Aynen.
Evet arkadaşlar şu an nasıl yapıyorduk ya? <laughs> Şimdi bardaklara arkadaşlar su koyuyorduk daha doğrusu.
He, ters çeviriyorduk.
He.
Böyle böyle yapıyorduk.
Aynen aynen. Evet, hangi kova senin?
Bu benim olsun.
Tamam. Açıkçası konuşuyorum. Tamam mı? Evet, suyu bardaklara döküyorduk önce. Şimdi arkadaşlar ilk su, yani çeşme suyuyla yani yapacağız arkadaşlar, şu gördüğünüz şişeyle. Sonra da arkadaşlar tuzumuzu da getirdik. Tabii kabı getirmiş kardeşim. Şöyle arkadaşlar göstereyim bir dakika. Şimdi bazıları da oradan çekemeyenler. Anam şey yapmışlar, bir dakika arkadaşlar. Ve çok yakında gördüğünüz gibi arkadaşlar tuzumuz. Yani bazıları şimdi der orada yok öyle şaka maka yapıyor şöyle böyle, yani ayıp yani. Neyse. Yani yakında da arkadaşlar PUBG'de yani bir VSM gelecek arkadaşlar. Yani bazı demiş ay bizi özenenler video çekmesin. Bizi özenenler yok PUBG'de yok VS atmasın. Arkadaşım sen botlarla VS attığın için tamam mı, oyunu bilmeyenler, hatta bot demeyelim artık. Yani onu senin zaten YouTube'daki oyuncuların zaten. Mesela benim kardeşim oyuncu şu an. Benim YouTube'un videosunun konu şu an.
Aynen.
Yani sen de öyle bir konuğun, anladın mı? Gidiyorsun gel hadi VS atalım, anladın mı? Çünkü oynamayı bilmiyor. Öldürüyorsun, ondan sonra bize hava atıyorsun. Ama olmaz. Biz free takımıyız. Neyse her neyse. Onda arkadaşlar yakında video gelecek.
El vermeyi göstereceğim onunla. Her neyse. Şimdi bardağımıza su koyduk değil mi oğlum?
Aynen.
Bu sefer neyse. Kuplusuz oldu neyse.
O bir şey olmaz.
Ve arkadaşlar PUBG'de, mobilde bana arkadaşlar destek olursanız sevinirim. Hani günlük arkadaşlar popüler atarsanız sevinirim. Yani ücretsiz bile olsa arkadaşlar benim için önemli. Artık arkadaşlar sıralamaya girelim yani.
Adı şey.
Allah belanı dur.
Hasan Üstad.
Biliyor biliyor.
Yazarsınız.
Arkadaşlar Hasan büyük, Üstad küçük. Hepsi de birleşik arkadaşlar. Her neyse. Yani videoyu başta uzatmayalım arkadaşlar. Gördüğümüz gibi kağıtlarımız mevcut. Ya da az sonra arkadaşlar mesela şu kağıda isim yazacağız. Burada isim yazacağız. Bunu ters çevireceğiz. Bunu düz şekilde bunu böyle kağıda koyup suya içine koyacağız. Yani ikisi de aynı, yani ikisi de aynı yazılmış gibi olacak. Yani cezamız da öyle. Yani bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Her neyse. Şimdi videomuza başlayalım.
Ben mesela gizlice yazacağım. Ne çıkacak belli olmaz.
Şimdi arkadaşlar kağıtlarımız burada. Şimdi bardakları kaldırdık değil mi? Ben arkadaşlar bardak yani su
Abi olmadı. Biraz daha su koyacağız. Dibine kadar.
biraz daha mı? Tamam o zaman. Kovanın içine bardağını tut.
Unuttuk ki biz.
Vallahi unuttuk. Vallahi unuttuk. <laughs> Şimdi şöyle suyumuzu koyalım.
<laughs> Heh, iyi oldu bak bu.
Bana da koyuyorum.
Koy koy. Heh, oldu iyi oldu.
Ceza hazır mısın? Bak ben kazanırım.
Belli olmaz. <laughs> Belli olmaz hoş.
Ha. Yani böyle PUBG'de yani vs atıp da yani böyle beni yenmen yani önemli değil, anladın? Ben arkadaşlar kardeşimle ilk defa vs attım arenada. 19'a yok 18'e 20 mi yendin sen beni?
Hı.
18'e 20 yenildim arkadaşlar. Yani bir elde kendim verdim arkadaşlar. Yani gene kazanmış oldu. <laughs> O yakında da arkadaşlar o video gelecek. Yani hep PUBG, hep PUBG, bu ne ya böyle.
PUBG'de artık ıslandık.
Neyse arkadaşlar bardağımızı koyduk. Suyumuzu koyduk daha doğrusu. Kağıdımızı arkadaşlar bunun üstüne yapıştırdık. Yapıştıramıyoruz. Yapıştırdık.
Bastırız. Hafif.
Yani bastırdık. Üstüne çekeceğiz he. Kovanın üstünde çek de yerler ıslanmasın.
<laughs>
Şimdi bir. Böyle yapalım. Bir.
Aa, tersime geldi. O benimki önceden su kaçırıyor.
O zaman ben. Ve arkadaşlar şu an burada bir sıkıntı yaşıyoruz.
<laughs> Aç.
Abi niye ters yapıyorsun ya?
Bekle.
<laughs>
Ya çok kötü oldu bu ya.
Tamam sen, hadi sana şans veriyorum. Ama bu sefer de. Neyse arkadaşlar ilk deneme olmadı. Şu an kardeşim suçlu aslında ama neyse bir seferlik göz yumalım. Ne olsa kardeşimiz yani. Başkası olsa acıyı yediririz.
<laughs>
Şimdi gene yapıyorum hadi. Ama kağıtlarımızı bak bak hile yapıyor arkadaşlar. Bak kağıdımı ben buraya koyuyorum. Şimdi benim kağıdım zaten ıslanacak yani yumuşayacak. Ters çevireceğim, elimi salacağım. Lakır lakır aşağı düşecek. Şimdi çocuk düşünüyor. Şimdi ben bunu böyle yapıp ters çevirdiğimde o da yapacak, çevirdik. Ben daha önce yapmış olacağım. Her neyse.
Hile kesin hile.
Hile hile kesin hile.
<laughs>
Lan oğlum kolay reklam mı yapıyoruz lan yoksa? Vallahi YouTuber'lar bazıları böyle çıkartıyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet, Coca-Cola reklamına hoş geldiniz.
Neyse.
Falan filan.
Neyse hadi kovanın üstüne. Kapat. Hı. Ters çevir.
Şimdi düzüme geliyor.
Oğlum sen nasıl çeviremiyorsun çocuk? <laughs> Böyle yapacaksın işte, tamam böyle tut. He.
Aa, ben kesin yendim seni.
Tamam. 1 2 3. Allah belanı versin.
Yine ben kazandım.
Arkadaşlar kardeşim kazandı, üstüm başım battı.
<laughs> Bir saniye benim.
Şöyle bir masayı çekmek istiyorum Allah aşkına ya. Bir dakika arkadaşlar, kameraman ver o kamerayı bana. Senin bir yaptığın iş yok. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi acı biberlerimiz de burada yani, ayıp ettiniz.
Baktı bak.
Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi kağıdımız su gibi oldu. Yerler meller ıslandı. Al kameramı al.
Üste baksana. Üstüye bir şey kalmadı ki bende. <laughs>
Şöyle bir vücut neyse vücut göstermeye. <laughs> Evet arkadaşlar ilk deneyimiz arkadaşlar böyleydi ve ben kaybettim.
Ne yapacağız bunu? Ben kazandım.
Evet, cezam ne olsun abi? Abilerin gül bak. Bak YouTube'da bak kayıttayız, tamam mı? Bana düzgün şey var, ceza ver Allah aşkına. Ses ses.
Acıya. Acıya.
Etme eyleme abi.
Acıya.
Abi.
Acıya. Buraya biz acı yedirmek için geldik.
Çok mu acı bu? Bunu nereden aldın sen?
Ben mi?
Bu tarladan falan toplamadın değil mi şunları?
Yo.
Gözüme gitti.
Bir de gözüne yansın.
Of.
XP bu da.
Gözüm yanıyor arkadaşlar.
XP olarak gözüne yansın diyorsun.
Oo, ana elimi sürüyor mu iyice yanıyor. Bir dakika.
Şimdi onu...
İnsan bir can tatlı biber getirir ya. Öf. Hepsini bir yemiyorum değil mi? Açık bir şey bölüyorum.
Aynen.
O kadar da ağır olur yani.
Öf. Ama var ya senin cezanı da ben biber edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açık bir parça aldım biberimizden. Bunu yiyorum. Bir bardak su doldurayım, öyle yiyorum. Öyle var değil mi?
Var, hadi olsun.
He.
Hadi olsun.
Tabi olacak yani, bak kayıttayız yani, etme eyleme, dur. Benim bardağım nerede? He.
Kayıp.
Şimdi suyumuzu uzatıyoruz.
Bir daha kazanırsam ben bilmem.
<laughs> Arkadaşlar kayıt videoda çıktı mı bilmiyorum.
<laughs>
Şişemiz bu. Suyu sıçrattı yani, yüzümüz battı, her neyse.
Su döktüğünde.
Ama ben suyunu içiyorum. Bir dakika, bismillah.
<laughs>
Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için halen daha kanalıma abone olmayı, <laughs> like atmayı unutmayınız. Yiyorum. Bunu abonelerim için yiyorum.
Ye ye.
Oo.
Acı mıymış?
Şimdi
Acı mı? Nasıl? Güzel mi? Dilinde bir yanma var değil mi?
seninle görüşeceğiz, seninle görüşeceğiz. Dur bakayım.
Yine kurtulalım yani.
Oo. Oğlum o kadar acı mı getirildi lan? Kat oğlum, kat su, kat kat. Kat, yandım. Bu deney suyumuzu içiyorum ben şu an.
<laughs>
Of.
Yok, soğuk sandım. Ay, tatlı biber getireceğim, vereceğim. <laughs> Nasıl?
Ödeşeceğiz.
Ödeşiriz.
Arkadaşlar bunu bir yere yazın. Kardeşim bana acı biber yedirdi. Bunu arkadaşlar kışa yazın. Bunun da videosu gelecek. Yakında kardeşimin kışkırtma videosu gelecek arkadaşlar. Bu öcümü almış bulunacağım ama yakınlara değil tabi. Şimdi mesela sen yanına söylerim bana kışkırtma videosu çekeceğim diye.
Unuturum.
Bunu biliyorsun. Sen unuttuğunda gel bakayım. Bekle bekle. Her neyse arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Biz her yeri ıslattık böyle, nasıl diyeyim? Ya da ben sana onu değil, sana tuzlu su içireceğim.
Nasıl?
Hadi.
Yok, midem gider benim.
He he, miden gider gider, aynen gider. <laughs> Her neyse arkadaşlar, şu an ikinci denememize geldik. Şu an arkadaşlar tuzlu suyla mı yapalım?
Yapalım.
Tuzlu suyla yapıyoruz arkadaşlar. Ama halen de ağzım yanıyor ya. Konuşamıyorum ya. Neyse. Neyse arkadaşlar, şu an tuzlu suyla yapacağız. Bari açık tuzlu yiyeyim de şu olsun. Acısı gitsin.
<laughs>
Evet.
Güzel.
Abi de ben dökeyim. <laughs> Tamam.
Heh, bana da döküver. Allah.
Oo, tam denk getirdim. Tam bak.
Bazılarını sormuş arkadaşlar Mami nerede diye. Kardeşim yanında. <laughs> Yani yorumlarda yazmışsınız arkadaşlar, onunla video çek, onunla video çek. Şu an çekiyorum kardeşim. Şimdi tuzumuzu kağıda koyup abi benim kağıtlarım hep ıslanmış ama.
En sondakine.
Neyse arkadaşlar. Ama benimki neyse her neyse.
<laughs> Ya bak.
<laughs> Valla burada bir hile var arkadaşlar. Her neyse. Ben kağıdım böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurası, şu köşesi yamuk. Şu köşesi yırtıldı.
Yırtılmış. Benimki olmuş.
Şu an kameraman arkaya çeksene bir kameraman.
Kirli.
Seyircilere bir şey kameraman.
<laughs>
Ya ne oldu, niye kaçışıyoruz, gel buraya gel. Ondan sonra PUBG'de bak alırım ben seni, neyse. Her neyse arkadaşlar, şu an tuzlarımızı koyuyoruz. Tuz koyuyoruz oğlum. Kameraman oraya çeksene 2 dakika bak. Hemen bak. Bak. 2 dakika çek, tamam mı? Ondan sonra hemen bak. Yani gösteriver orayı, tamam mı? Bak nasıl kaçıştıklarını görsünler seyirciler ya. Etme eyleme. Aha. Bir kaşık tuz attık. Yani yarım kaşık. Yani çeyrek arkadaşlar. Şeyini buraya koy manyak. Alırken şimdi dökersin dökersin tuza gider.
Oo, bir damla da. Bunu buraya koyalım.
Bunda da kazanırsan artık ben çeker giderim buradan. Allah.
Yarısını aldır. Bu sefer acının yarısını yersin. <laughs>
Neyse hadi.
Ya benim her türlü tersime geliyor bu ya.
Ama böyle alttan al, tamam mı? Tut. Kapat.
Benim her türlü tersime geliyor bu.
<laughs> Tamam bak.
Bu sefer yine.
Şöyle ya. Bak sol elini bak şu elin aşağıya tutsun. Şu elin yukarı tutsun. Tamam öyle yap.
Ay yine soğudum iyice oldu.
1, 2, 3.
Aa gitti.
Şu an arkadaşlar ben kazandım. Kağıdım en son düştü.
Acı. Ne ceza verirsin?
Şu an bak öcümü almıyorum arkadaşlar. Şu an öcümü almıyorum. Şu an ben acı biber yediriyorum sana. İnat olsun diye. Senin de ağzın yansın diye.
<laughs>
İstersen suyunu doldur. Çünkü şu anda bir hayran ağzım yanıyor zaten, konuşamıyorum o yüzden.
Yavaştan bir dolduramayız.
Al. Masaları dağıttık yemin olsun. Neyse en son toplarız.
<laughs>
Sen suyunu koy.
Ben yavaştan bir suyu.
Al bakayım şu biberi. Buyur efendim, bak kocaman bak. Bunu sen herhalde bana yedirecektin. Buyur bakayım hadi al.
Ne kadar yiyeceğim?
Az bir şeyin yarısını ya da yarısını değil de az bir şeyin benim gibi böl.
Şöyle bir şey yiyeyim mi?
He he.
Böl lan böl. Abim.
Ucunu yiyeyim ben bunu.
Tamam hadi bir şey böl. O kadar değil mami. Şöyle bir şey böleceksin işte, buyur efendim, böyle kocaman oldu.
Olmaz bu kadar.
Tamam. Bu kadar.
Şu kadar olsun. Bu kadar.
Ama o kadar ne ya? Ama az önce ben o kadar yemediydim. Bana ne?
Tamam.
Al.
Ya bu ne?
Yiyeceksin. Az önce ben arkadaşlar bu ne diyor muydum demiyor muydum?
Bütünü verseydin.
Al.
Tövbe tövbe.
<laughs> Arkadaşlar bütünü ver demedim mi? <laughs> Hadi hadi. <laughs> Ne oldu? Ne oldu ne oldu? Ye ye onu yiyeceksin, onu yiyeceksin artık, onu yiyeceksin. Onu yiyeceksin artık. Abi şuraya bir şey oluyor, ambulans <laughs> Yiyeceksin onu. Bitireceğim bak, ben bitirdim. Ben sen yiyeceğim ve hepsi.
Hepsini mi yiyeceğim?
Arkadaşlar az önce yemedim mi, ağzıma attım mesela hemen. Ye onu hadi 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 hadi. Let's go let's go let's go.
Bak tövbe tövbe.
Lan kaldığımız mağdımız gitti hep ya. <laughs> Neyse yarın bunu kuruturuz da bize çekeriz. <laughs> Evet arkadaşlar, bu seriye 25 like geçerse, 26 like gelirse arkadaşlar bu serinin 3. de ne oldu? <laughs> Hayır, hiç. Evet arkadaşlar, bu serinin devamı için halen de kanalıma abone değilse abone olmayı, like atmayı unutma. Bu seri arkadaşlar 26 like, yani 25 like geçerse, mesela 26 like oldu ya. Bunun arkadaşlar 3. serisi gelecek. Birinci serisini çektik. Teşekkür ederim. 15 like istedim. 25 like aldı. Şu an bu video 25 like geçerse arkadaşlar dediğim gibi 3. serisi gelecek ama nasıl gelecek? Böyle değil arkadaşlar. Böyle daha çok deneylerle, böyle daha çok böyle yarışma, yani yarışmacı derken yani yarışma şeyleriyle. Mesela tek bir şu an suyla yapıyoruz. Mesela bir dahaki dumbbell ol, ne dumbbell lan? O neydi? Taşlı bir şey var ya böyle tahtalı.
Benim ağzım yanıyor.
Hadi su iç su.
Su bitmiş. Nerede bu şey?
Burada burada. Neydi o ya? Kule gibi yapıyoruz ya arkadaşlar, hatta çekiyorum böyle düşen kaybediyor.
Jenga.
Heh, Jenga arkadaşlar. Jenga'yı oynayacağız. Mesela ben kazanırsam arkadaşlar büyük ağır, yani çok ağır bir cezalar olacak. Şimdi söylemeyelim. O video sürpriz olsun arkadaşlar. Ondan sonra doğada hayatta kalma yok. Doğada hayatta kalma yapamayız ya.
Yaparız belki. Bir yere böyle daha falan gittiğim zaman yaparız.
Ama onun gelmesi için arkadaşlar o zaman 60 like geçecek.
Yani 60-65 like olur.
Yani arkadaşlar 66 abone, 66 kişi de abone atarsa arkadaşlar çok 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 memnun oluruz. Arkadaşlar 25 like geçerse bunun 3. serisi gelecek. 60 like geçerse arkadaşlar doğada hayatta, hani doğada vakit geçirme videosu gelecek.
Ve yakında da kardeşimle vs attığım video gelecek. Şu an bana düşüncelerini söyle. Neler hissettin şu an bu oyunda?
Şu an ayranda dilimin yanmasını hissediyorum. <laughs> Ben çok hissettim.
Tabii hissedeceğim. <laughs> Ama benim az bir şey geçti acısı ya.
Benim geçmiyor.
Arkadaşlar yakında da harabe eve girme videomuz gelecek. Canınızı sıkmayın. Gençler siz de gelin isterseniz, bak videoyu kapatıyoruz. Videoyu kapatıyoruz oğlum.
Gene?
Lan gel lan oğlum, YouTube'a çıkacağız bir şey değil ya. Kameraman videoyu durdurabilirsin artık arkadaşlar, şu an bir şey oldu. Yani bitti videomuz. Kameranı kapatsana. Kapattın mı? He. Neyse şu an bu videoyu atarım, tamam mı? Ondan sonra o hani bak bana o artistik yapanlar var ya.
Ne?
Artistik yapanları da ben tek tek tamam VS çağıracağım. Eline vereceğim bak. Videoyu da çekeceğim, tamam mı? Ne? Kayıtta mısın oğlum?
<laughs> Cemile.
Konuştuğum şey yaptın mı? Neyse onu dıtlarsın, bir şeyler ayarlarsın. Hani böyle dıt ne diyeyim ya da orayı kesersin, bir şey yaparsın artık. Git oğlum, durdurmuşum kardeşim, git bak. Videoya bak, durdurmuş mu? Bak kameranın arkasında küçük bir kamera gibi bir şey var zaten.
Ha.
Yani orada durdurmuş, bak bakayım. Durdurmuş mu?
Durdurmamış.
Durdur. Böyle Berfik çalışalım şöyle. Tam videoda mısın? Tamam. Başlat kankam. Bekle ben 3 deyince. Otur mami.
Ha. Ne yapayım?
<laughs> Otur.
Böyle yapmayı çok seviyorum.
Başladın mı? Tamam, ne yapıyorsun oğlum?
İniyor değil mi? Çok güzel oluyor.
Neyse başlattım mı oğlum? Tamam.
Tamam, iyi başlatmış.
3 bak başlayacak kafa ne? Böyle bir aile pozu. <laughs> Başlat hadi. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Halen daha kanalıma abone değilsen abone olmayı, like atmayı unutma. Arkadaşlar şu an 3... Ben bekle arkadaşlar. Ben niye böyle diyorum?
Niye? Ne diyorsun ki?
Mesela öbür videoma baktım arkadaşlar. Ben diyorum mesela görüşmek üzere diyorum, başka bir şey konuşuyorum.
<laughs>
Görüşmek üzere diyorum, başka bir şey konuşuyorum. Var bir yani konuşmalarımız bitsin ondan sonra. Şu an birisi demiş mesela abi senin buranda bir şey var. Şu an arkadaşlar bir yandan da kayıt, yani canlı yayındayız.
Mimo TV'de.
Memo TV'de arkadaşlar canlı yayındayız. Şu an arkadaşlar hem Memo TV'den
Mimo.
Mimo TV, Memo TV midir nedir? Hem oradan canlı yayındayız arkadaşlar. Orada Hasan Üstad deyip de benim canlı videomu katılabilirsin. Ama şunlar he modelmiş tamam. Yani bazı arkadaşlar der yani aa çekilmiş şöyle böyle model arkadaşım. <laughs> Şimdi yayında birisi sormuş Üstad abi şurada bir şey var kankam. Burada Üstad yazıyor. İkinci kamerada gösterebilirim. Şöyle Üstad. <laughs> Dur kamerada gösterelim. Böyle kankam. Şu an arkadaşlar şu an hem yayındayım hem videodayım. Yani PUBG videosunu çekerken de zaten böyle bir şeyler yapabiliriz aslında ya.
Evet kankam. Şu an zaten kankam YouTube'da videodayım. Şu an hayran vallahi kankam kamerayı bir açıyor bir kapatıyor biliyor musun? Şu an o izlediğim için şu iki kamera var kankam, hem şu an beni çekiyor, bir burada çekiyor, bir de sol tarafta var. Tamam, 3 kamera arkadaşım. Yani o kamerayı görüyorsunuzdur zaten şu an Memo TV'den izleyen arkadaşlar. Şu an yani kayıtta mı bilmiyorum yani. Görüyordur. Şu an kayıtta mısın? Tamam. Kayıttayım. Oğlum o kadar boş yaptık lan. Neyse, bu videonun amacı arkadaşlar, başlığı deney videosunda boş yaptık. Nasıl fikir? Çok iyi fikir. Ve arkadaşlar nefesim <laughs> çekiliş yapıyorum arkadaşlar.
Çok güzel.
Çekilişten yararlanmak için gene söylüyorum. Çekilişten yararlanmak için yani PUBG oynayanlar için diyorum. Mesela bazı arkadaşlarımız PUBG oynamıyor. Tamam, kabul. Arkadaşım yani PUBG oynayanlar için söylüyorum. Yani hatta yani PUBG konusu zaten bu. Arkadaşım 2000 UC'ye göndereceğim. Mesela bir ara kardeşim kazandı rastgele o da. Yani arkadaşlar hiç yani böyle nasıl diyeyim planlamadık.
UC boşuna gitti.
<laughs> Yani UC hep 800 UC'ye, 800 UC'ye böyle hani AK falan çıkar diye yani öyle bir umut etti. Ondan sonra bir özel sandıktan beşli beşli açtı.
Hiç çıkmadı.
İki tane üç tane onu açtı zaten. Yani en son arkadaşlar yani Skull'a Erangel'da arkadaşlar Skull atlıyoruz.
500 UC'de AK yaptım.
Orada bir yani Skull atladıktan sonra arkadaşlar siz saklanıyorsunuz. Benim elimde bir silah. Ben sizi buluyorum. Teker teker lobiye gönderiyorum. Mesela sonra kim kaldı? Mesela Mehmet kaldı, Ali kaldı, bir şey kaldı, Rıza kaldı, Mami kaldı, o kaldı.
Ben kazandım.
Mesela kim kalırsa arkadaşlar, mesela Mami mi kaldı, kardeşim mi kaldı? Kardeşim hemen ben 2000 UC, 3000 UC atıyorum. Yani o yani yararlanabilirsiniz arkadaşlar dediğim gibi. Ve arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Hala da kanalıma abone değilsen abone olmayı, like atmayı unutmayınız.
Hadi bay bay.
Bir dahaki sefere hoşçakalın. Kalk gidelim, kalk.
Bir dakika.
Evet, o bana artistlik yapanlara, tamam mı? Böyle hışımlayacağım. Oğlum artık şakanın sırası değil kankam. Kapat lan kamerayı.